Gerçek Futbol'dan merhabalar. Galatasaray kendi evinde Denizlispor'u altı golle yendi. üç puan aldı. Acaba mı soruları da geliyordu maç öncesi insan aklına. Çünkü Galatasaray'ın forvet mevkiinde eksikleri vardı. Diagne yoktu. Falcao zaten bildiğiniz gibi sakat. Ee, Babel bugün oynadı. Performansı tam olarak bilinemiyordu ama Galatasaray o forvet e, performansına e, gerek kalmadan e, beş tane zaten gol attı. E, gerçekten de güzel gollerdi. E, Denizlispor e, zayıf bir ekip olduğunu zaten e, söylüyorduk. Galatasaray'ın da bu maçı çok rahat kazanacağını zaten tahmin ediyorduk. E, ama açıkçası beklediğimden de kolay oldu. Erken gelen gollerdi. Zaten Denizlispor'un direncini düşürdü. E, Murat, maçla ilgili e, yorumlarını alalım. Muslera döndü bugün. Uzun bir aradan sonra da bir iki pozisyonda fark etti zaten.
Evet. Evet.
Kurtardı toplar.
Evet.
E, güven de verdi.
Yani son o cümleyi özlemişiz ya. Son anda Muslera lafını özlemişim ya açıkçası. <laughs> Yani içimizde kalmıştı.
Bir pozisyon bir pozisyon vardı. Özellikle e, ha, hayır, ceza alanı dışında kafayla Muslera'nın uzaklaştırdığı top kaleye.
Recep'in. Ama iki sıfır iken Recep Niyaz'ın bir kaçırdığı var ki inanılmaz bir kurtarıştı o.
O, o karşı karşıya. O tamam. Benim demek istediğim şu. E, ceza alanı dışına çıkıp kafayla uzaklaştırdığı topta e, orada Marcao e, önünü açıyor Muslera'nın.
Evet, evet hatırlıyorum.
Yani o kadar arkada biliyor ve bir güven var ki belli ki hiç topa bile girmedi.
Evet.
Sadece çıkar, önünden açıldı. Başka bir kaleci olsaydı, hani stoperle kaleci arasındaki ilişki önemlidir tabii. Ee, işte Galatasaray Fatih olsaydı, Orkun olsaydı veya Beşiktaş'ta aynı pozisyon işte Ersin Vida gibi olsaydı ben eminim ki orada bir stoperle kaleci çarpışması olabilirdi veya işte bir kalecinin elle müdahalesi olabilirdi.
Kesin. Kesin.
Bu belli, o Muslera'yla e, Muslera özel bir pozisyon da gerçekten ona çok dikkat ettim.
Kesin.
E, maçla ilgili sen neler söyleyeceksin?
E, maçla ilgili şimdi Galatasaray'ın ben her zaman söylüyorum ya, yani duran bir topu var son haftalarda biliyorsunuz. Zevk vermeyen futbolu. E, yönetimden bekliyorduk ya iki üç transfer yapsa bu takımın havası değişir diye. Şimdi geçtiğimiz oyuncu kadrosuna bakarsanız bugün sadece iki farklı oyuncu var. Muslera ve Feghouli. Son üç dört haftaya baktığımızda bunlar yoktu tabii. Yani bu iki oyuncu takımı nasıl tesir etmiş? E, görüntü ortada. Çok farklı bir Galatasaray. Çehresi değişmiş. Alverleri, ikili oyunları, geçiş oyunları. Yani çok farklı. İnsan tad alıyor. Ama bu iki oyuncu olmasa inanın üç dört haftadaki futbolu bu maçta izleyebilirdik. Yani iki futbolcu nelere tesir edebiliyor ligimizde? Yani bunun üstüne yapacağı yönetimin iki üç transfer yani Galatasaray'ın direkt şampiyonluk potasına atar. E, olur olmaz bilmem ama potaya atar. E, maça gelecek olursak da e, Galatasaray'ın erken bir golü geldi biliyorsunuz. Çok erken. yirminci dakika maç iki sıfır oldu zaten. E, bir anda oyundan kopuşlar oldu. Daha sonra ama işte iki sıfırdan sonra Recep Niyaz'ın o e, Sagal'ın arapasında, Sagal çok etkili bir oyuncu. Bu maçta da gördük, bayağı etkili bir oyuncu. Orada Muslera'nın sol koluyla yaptığı kurtarış ki onu her kaleci yapamaz. Okan, Fatih, yani bunu, bu topları çıkaramıyorlar işte, fark orada oldu. Yani o golü yese iki bir olsa e, iki birden sonra Galatasaray'ın bir huyu var. Paniklemesi, bilmem nesi, her şeye dönebilir. İşte bir kaleci takımı bu kadar tesir ediyor. Seni oyunda tutuyor. iki sıfırı koruyorsun. Üstüne üçüncü üç sıfır olunca zaten ilk yarı maç koptu. Ben şuna değineceğim. Denizli, Denizli, Kayseri ve Erzurum maçlı takımları için dirençsiz takımlar demiştim. Maçları zevk vermiyor demiştim bir iki hafta önce. Tahminim bir iki hafta önce. Bu Ankaragücü'nü bunun dışında bırakmıştım. Mesela Ankaragücü Fener maçını izledik. Ankaragücü'nün direncinin onda biri Denizli'de yok. Ama Denizli'de olan, Ankaragücü'de olmayan da kaliteli ayaklar. Denizli oyuncuların ayakları gerçekten kaliteli. E, son vuruşları, yani maça tesir edecek ayakları var. Yani Ankaragücü'yle Denizli'yi birleştirin, kümede kalırlar. Ben öyle söyleyeyim. Yani Galatasaray için rahat galibiyet oldu. Zaten oyuncu hamleleri de geldi. Hemen altmışta Taylan'ı, Arda'yı, Feghouli'yi hemen kenara aldı. Biliyorsunuz üç gün sonra Malatya maçı var ki Malatya bugün Hatay'da Hatay'ı yendi. Çok sürpriz sonuç bence. E, Malatya'da istim üzerinde iki haftadır galipler. O maçı düşünerek oyuncu hamlelerini de yaptı ama oyuna sonradan giren Kerem, Sekidika gerçekten kalitelerini ortaya koydular. Sekidika'nın tavana astığı top yani öyle kolay bir şut değil. E, gençler de arkadan geliyor. E, ya bu maç özelinde Denizli rakibi çok dikkate almazsak, de, dediğin gibi Denizli'nin direnci düşük bir takım. Çok ölçü olmayacak bu maçın skoru bence. E, Malatya maçında Feghouli ve Muslera'nın devreye girmesinin farkını bence Malatya maçında göreceğiz. Ne kadar tesir edeceğini.
Galatasaray taraftarı, yani camiası da tabii Feghouli ve Belhanda'yı gayet iyi biliyor, iyi tanıyor. Ee, şimdi sözleşmeleri, gerçi Feghouli'nin bir senesi daha var ama Belhanda'nın sözleşmesi bitiyor. Ee, ve şu anda hani imzalanacak mı, imza, imzalanmayacak mı onu tam bilmiyoruz.
Ama bugün Belhanda'nın attığı gol de çok güzeldi yalnız.
Oraya gelecektim zaten. Yani şimdi performansıyla sanki dersiniz ki e, sözleşme imzalansa hani iyi olur.
Evet.
E, sezon sonuna kadar her maç böyle olduğunu düşünürsen tabii. Ama dediğim gibi Belhanda, Belhanda bilmediğimiz tabii bir oyuncu değil. Acaba imzadan sonraki daha önce senelerde buna benzer örnekleri gördük. İmzadan sonra bir anda yine böyle eski Belhanda acaba olur mu diye insan aklına geliyor. Yani burada Galatasaray yönetimi ne yapmalı sence?
Bence Belhanda konusunda biraz daha beklemeli. Sözleşmesini biraz daha var. Çünkü oynadığınız takım Denizli. Yani savunmada çok ciddi hatalar yaptılar. Yani Belhanda'yı etkili gösteren de Denizli savunmasının biraz beceriksizliği oldu bence. Yani biraz daha beklemeliler sözleşme için. Dediğin gibi imzayı atıp Belhanda'nın öyle huyları var. Ortadan kaybolabiliyor. Biraz daha test edici maçları beklemesi lazım. Mesela Galatasaray'ın ligin ikinci yarısı hemen başlıyor biliyorsunuz.
Evet.
İlk beş haftası çok zor. O maçları bir beklemek lazım. Oradaki katkı Belhanda'nın geleceğini etkiler diye düşünüyorum.
Evet, burada ben de katılıyorum. Hani e, sonuna kadar bekleyip en azından Belhanda'nın performansını üst düzeyde tutmak lazım bence de. Yani imza attığı anda bence bir değişiklik olabilir çünkü performansında.
Evet.
E, Birtan sen neler söyleyeceksin bu maçla ilgili olarak?
Evet.
Yani siz zaten hemen hemen her şeyi söylediniz. Maç e, tamamen Galatasaray için bir antrenman maçı havasında geçti. Denizlispor hakikaten kötü bir takım yani deorganize. E, sahada ne yaptığını bilmeyen, e, Kaçmaz'ın da dediği gibi kaliteli ayakları var ama ne yaptığını bilmeyen bir takım. Bir ara hatta bir ara hatta şey PlayStation maçı izliyor zannettim kendimi.
Direnci düşük bence. Çok dirençsiz.
Şey PlayStation oynayanlar bilir. Üçgene bastım mı ara pas gol pozisyonu, ara pas gol. Ya orta sahada topu alan abi ara pası atıyor. Rahatlıkla ilerideki oyuncu gol pozisyonuna giriyor. Kaleci birçok gol de çıkardı hatta. E, bazılarını Galatasaraylı oyuncular dışarı attı. E, yani bu sıkışık takvimde aslında Galatasaray için avantajlı bir maç oldu diyebiliriz. E, neredeyse hiç yorulmadılar. Zaten Arda'yı, Taylan'ı vesaire e, daha altmışıncı dakikalarda çıkardı. E, Kaçmaz'ın da dediği e, Malatya deplasmanı var. Zor bir deplasman. E, bugün onlar da Hatayspor'u yendiler. E, bu arada alttaki takımlar içerisinde bir şey söylemek istiyorum. Denizlispor haricindeki diğer bütün takımlar toparlandı aslına bakarsanız. Erzurum da toparladı. Kayseri de bugün e, dün şey, Başakşehir'i yendi net bir skorla,
Başakşehir yani.
Hı hı.
net bir oyunla. Ee, Ankara Gücü zaten Fenerbahçe maçında her ne kadar e, farklı yenilmiş olsa da e, şey sinyalleri verdi Ankara Gücü. E, daha iyi olacağını gösterdi. Ama de, yani Denizlispor yani futbol adına hiçbir şey yapmadı diyebiliriz yani. E, daha önceki maçlarında da böyleydi zaten. Zor yani Denizlispor için muhtemelen e, küme düşmenin birinci adayı olarak görüyorum. Muslera'nın geri dönüşü e, futbol severler adına çok sevindirici bir durum. Kaliteli, takım aidiyeti yüksek bir oyuncu. Muhtemelen e, Galatasaray camiasında heykeli dikilecek bir adam varsa muhtemelen o e, ilk adam Muslera olabilir. E,
Bugün de bir rekor kırdı biliyor musunuz bilmiyorum.
Ne?
ne gibi?
on yıl üst üste ligimizde oynayan e, tek yabancı oldu.
Ha.
on yıl üst üste.
Anladım, on sezon.
on sezon.
E, Galatasaray'ın kalecisi diye biliyorum ben.
Hı hı.
Galatasaray kalesini koruyan, on yıl üst üste koruyan.
Rekoru.
Hayır, yabancı oyuncu olarak on yıl üst üste aynı ligimizde oynayan tek yabancı olmuş.
Doğru, yabancı olarak da olabilir tabii. on sezon üst üste.
Evet, on yıl, on sezon üst üste.
Vardır ya. Vardır ya oyun.
Üst üste ama bir tane. Bir sezon oynamayıp öbür sezon gelenler dahil üst üste buradaki kriter.
Abi atıyorum, misal veriyorum yani bir Atıf şey şu bildim bileli var mesela <laughs> Türkiye Ligi'nde. Misal veriyorum yani. Yani bence o istatistiğe bir bakmak lazım ya.
Ee, öyle düşününce evet, o, o tarz adamlar da var. Belki bir takımda olabilir.
Yani mesela aklıma
Yani bir takımda
Aynı takımda on sezon.
şey geliyor.
olabilir. Yani bir takımda olabilir.
Ya benim bildiğim yok.
Evet.
Şimdi ben o söyleyin, kaçmaz söyleyince e, sabah bir yerde okudum.
Bir takımda.
Galatasaray kalesini on yıl üst üste koruyan kaleci rekorunu kırdı diye biliyorum.
Ama e, maçı anlatan öyle demedi. on yıl üst üste yabancı olarak dedi, oynayan tek oyuncu oldu dedi.
Hmm. Yok, evet, tek kulüpte on sene üst üste olabilir.
Galatasaray demedi.
Ee, zaten kaleci dediğiniz zaman bir tek bir Simovic var. Ee, de yani Mondragon var alabileceğiz. Onlar da on sene değiller zaten. Ee, sen bir tam Galatasaray'ın transfer politikası hakkında neler diyeceksin?
Evet.
Nasıl bir yol izlemeli Galatasaray?
Ya onu bahsetmiştik geçen şeyde de zaten. E, yani birçok oyuncuyla vedalaşması gerektiğini düşünüyorum Galatasaray'ın. E, kaleci bir şekilde kurtarır dedik. E, stoper hattı bir şekilde kurtarır dedik ama mesela sağ bek alması gerekiyor bence. Yani diğer rakiplerin sağ beklerine baktığında Galatasaray üç tane sağ bek olmasına rağmen Omar'ın bir e, talihsiz bir sakatlığı var.
Hı hı.
E, daha doğrusu e, bilmiyorum yani onun durumu, son durumu ne şekilde olacak futbol oynama anlamında.
Bu sezon oynamayacakmış. O söylendi. Bu sezon yok Omar.
Yani büyük ihtimal e, dolayısıyla Li, e, Lines ve şey e, Lines Şener ikilisi rakiplerine baktığında biraz e, şey kalıyor, altta kalıyor.
Şener.
Yani daha böyle skor katkısı olan, ileri hücum çıkışları olan e, aynen, aynen.
Mariano tipinde demek istiyorsun değil mi? Mariano.
Zaten ben onu anlayamam. Galatasaray yönetiminin, e, bu mevcut yönetiminin son senelerde yaptığı transfer hamlelerini ben çözemedim. E, Mariano gibi adamı gönderip de yani üç tane sağ bek tutup hiçbiri bir Mariano kadar etmemesi. E, Gomis'i gönderip e, üstüne dünya para harcayıp e, dünya kadar santrafor alıp hiçbirinin bir Gomis etmemesi. Yani bir birçok şey var ya. E, hani Galatasaray yönetiminin e, yaptığı ama anlam veremediğimiz e, hamleler oldu. E, transfer şeyine tekrar gelecek olursak orta sahaya zaten e, her halükarda o iskelet kısmına, e, omurga kısmına, orta sahanın altı sekiz on noktasına transfer yapması gerekiyor.
Evet, yavaş yavaş. Hı hı.
Belhanda, Feghouli bunlar e, zaman zaman e, teknik ekip veya yönetimle sıkıntı yaşayan karakterler. Yani her zaman tartışılan e, karakterler. E, ben Galatasaray'ın artık tartışılmayan, e, net, e, takım aidiyeti yüksek, kaliteli oyuncularla e, yola devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla o işlerin artık tamamen bir oturulup konuşulması gerekiyor. E, mesela az önce Belhanda dediniz. E, işte şey yaparsa sözleşmeden sonra e, yatabiliyor. Şöyle yap- Bu, bu şekilde düşünülen bir adamla yola çıkılmaz. E, bekleyelim sene sonunu be-, e, bekle sene sonunu. E, tamam sene sonuna kadar güzel gitti. Yaptın sözleşmeyi. E, ne olacak sonra? Yaptın sözleşmeyi bir sonraki sene yatışa mı geçecek?
Aynı şey.
Yani o yüzden e, şey net kaliteli orta sahalar. Ya mesela az önceki konu şey e, Mariano Gomis e, be, ö, örneğinin benzeri Fernando'da yaşandı. Şey Fernando'da yaşandı.
Evet. Doğru. Orada da benzeri.
Yani Ferna, Fernando gibi adamı yok paraya Sevilla'ya kaptırdılar. Üstüne şu an e, dünya kadar kiralık oyuncular geldi. Leminalar, Seriler, Enzonziler, e, ne bileyim Taylan Antalyalılar, şey e, Eto. Abi kimse de demi- diyemiyor ki bir tane Fernando yok yani. dört buçuk milyon euroya gitti benim bildiğim yani.
Tabii adam sonuçta bir de Sevilla'da oynuyor yani hala.
Yani o tarz o tarz bir tane adam alması gerekiyor oraya Galatasaray'ın.
Ve UEFA şampiyonu oldu orada.
Yani şu, rakibine bakıyorsun abi. Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Luis Gustavo, Ozan Tufan, Mert Hakan Yandaş, Jose Ernesto Souza var mı aklıma gelmeyen?
Beşiktaş'ta keza aynı.
Beşiktaş'a bakıyorsun. Atiba, Josef de Souza, e, Dorukhan yedek abi.
Dorukhan
Dorukhan yedek. Mensah, Ljajic yedek. Yani çok yani çok şey yani.
oynamıyor. Evet, benim Galatasaray adına çekincem
Senin o o kurtarmıyor yani. O Belhanda'yı bekleyeceksin de böyle şey, şey
Ama şöyle bir durumu anlatayım Basri. Güncel olduğu için bugün çıktı.
hı hı.
Galatasaray yönetimi biliyorsunuz e, bağış kampanyası başlattı. Resmi siteden e, hesap bilgilerini paylaştı ve yarın da S M S kampanyasını başlatıyor.
Evet.
E, bu kampanyayı başlatan yönetimin ben transferi boş geçeceğini zannetmiyorum. Galatasaray'ın ben kimyasını biliyorum. Bu transferin e, olacağının işaretidir. E, benim duyduğum kadarıyla da şöyle söyleyeyim. Monaco'nun Onyekuru üzerinden bir para arttırımı varmış. E, Fransız ünlü e, scout şefi Manu Lonjon, e, Quincy Promes, e, şey Ajax'ta oynayan kanat oyuncusuyla Galatasaray'ın ciddi ilgilendiği, ilgilendiğini yazıyor.
Hı hı. Evet.
E, Sörloth hamlesi var Galatasaray'ın. İrfan Can zaten herkesin bildiği bir konu ve Malatya Spor'daki Yusuf da ciddi ciddi konuşuluyor. Dört oyuncu üzerinden Galatasaray transferi e, son noktayı koyabilir. Dört oyuncu üzerinden. E, bu dört oyuncu da gelirse e, benim şahsi fikrim Galatasaray e, Beşiktaş Fener'le birlikte şampiyonluk potasında olacak üç takımdan biri olur.
e, bir şey söyleyeceğim ya.
Benim Galatasaray adına
Onye, Onyekuru veya Promos, bana göre Onyekuru gelecek. Promos orada e, bir şey bence. Yem olarak atılan bir oyuncu.
kullanılıyor. Hı hı.
E, yani Onyekuru gelince mesela Arda'nın rolü ne olacak? Arda bugün de gördük takımın şefi.
Arda yedek olacak.
Sa- sa- saha içerisinde organizatörü.
Hı.
Sence şu şu takımda Arda yedek olur mu?
Bence o belli olmaz. Yani Onyekuru'nun Onyekuru'nun
Onyekuru hamle oyuncusu olarak mı düşünüyor acaba?
bu kadar oynamadığını düşünürsek Onyekuru'nun, yani maç eksiği olduğunu düşünürsek hemen geri gelmez Arda'yı keser diyemeyiz bence. Yani iki tane alternatif olur bence. Yani bir maçta oynar, bir maçta oynar maçına göre veya maç içinde altmışlarda değiştirir. O,
Yani şey mi kast ama Onyekuru sürekli antrenman yapıyor şimdi. Fenerbahçe Mesut Özil'e kavuştu. Şimdi Fenerbahçe Mesut Özil kenarda mı oynayacak? O ilk on bire atacak. on aydır o da oynamıyor. Bence oynatırlar. Bu ligde oynarlar benim kastım. Onyekuru da oynar bu ligde. Onu demek istiyorum.
Oynar da ben
Mesela bak e, Muslera yedi aydır yok. Feghouli bir aydır yok. Giriyor mesela Feghouli bugün oyunda. Bana sorarsanız maçın adamı direkt Feghouli yazarım ben.
tabii.
Direkt fark yaratan oyuncu Feghouli oldu.
ya ama ama bu maçı kıstas almaman lazım. Şimdi bak bu maçın yıldızı Belhanda bana bu maçı değil.
Hayır, bence Feghouli.
Bu, bak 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 bu maçı bana e, şey Oğulcan Çağlayan da kazandırır.
Belhanda değil. Bence Feghouli.
Kerem Aktürkoğlu da kazandırır şu maçı. Sen bana geçen haftaki maçı kazandıracaksın.
Ha şu, mesela diyoruz ya Mesut Özil on aydır top oynamıyor. Mesut Özil ilk maçına çıksın ki hangi maç olur bilmiyorum. E göreceksiniz hiç oynamayan adam fark yaratacak. Yani bizim ligimizin kalitesi düşük.
An, ya sakat sakatlığı olmayan antrenmanı olan oyuncu bir şekilde oynar.
Onu ya Onyekuru da böyle olacak. Göreceksiniz fark yaratacak.
Ya ben e, şeyinden ziyade ben Arda'nın kesilmesinin yanlış olacağını düşünüyorum şu an.
Orada hemfikirim.
Şu aşamada.
Orada
Yani çünkü
Kesilecek olan
şurada
hakikaten takımın
oyuncu.
Murat'a
sahada tecrübesi ve beyni çok net gözüküyor.
Murat'a şurada kat-, katılıyorum. Ee, yani bu, bu ligde oynayabilir hakikaten. Ama oynayış tarzı zaten e, yani Onyekuru Arda olayı değil. E, aslında bu maç trafiğinde e, ister Beşiktaş, ister Fener, ister Galatasaray. Hani eskiden ne derdiniz? Bir en azından on futbolcu net olması lazım ki bir, e, üç büyüklerden birinin iskelet kadro, kemik kadro ondan sonra başarı gelir diye. Bence bu sene tam tersi. Yani ne Fener'in ne Beşiktaş'ın ne Galatasaray'ın böyle ilk on bir oyuncusunu iki üç tane haricinde işte Galatasaray'da Muslera'dır, Feghouli'dir, Fenerbahçe'de Gustavo'dur, Ozan'dır. Yani bunların haricinde tam yazamamanız lazım. Herkesin işin içinde olması lazım ki e,
Fener'de üçüncü de oldu. Mesut oldu mesela. Üç oyuncu sayısı.
dönmez zaten. E, şimdi Arda ile Onyekuru da bence öyle olacaktır. E, yani illa o oynayacak diye bence bir kural olmaz. E, veya bir
Ama
Ben, ben bana soracak olursan e, Galatasaray'ın şeyi e, acil kısmı kanat kısmı değil bence.
o çok net bir performans olmaz. Hı. Forvet diyorsun değil mi?
Forvet ve orta sahanın ortası, yani omurga kısmı.
Hı hı.
Yani Taylan'ı sekiz numaraya koyarsın.
orada işte Yusuf'la Sörloth konuşuluyor işte.
Bir tane o Fernando gibi Fernando gibi e, veya işte Fenerbahçe'deki Luis Gustavo, Beşiktaş'taki e, Josef de Souza gibi hakikaten e, mücadele gücü yüksek, kalitesini kanıtlamış, oyuna e, aklını koyacak, sahada e, savunmadan itibaren liderlik, takıma liderlik yapacak bir tecrübeli bir oyuncuya ihtiyaç var bence Galatasaray'da. E, orası çok elzem.
Evet.
Bir de dediğim gibi forvet çok elzem Galatasaray için benim gördüğüm. E, onun dışında bir de şey alırım ben. Sağ bek alırım. Çok da fazla şeye de gerek yok yani devre arasında zaten.
Zaten yani Murat'ın dediği isimler de şimdi yani Sörloth, e, Malatya Sporlu Yusuf, e, Onyekuru.
Yusuf.
Ya bu üç oyuncuyu bile almış olsanız, İrfan'ı katmadan söylüyorum.
İrfan Can.
Hani o zor bir transfer oldu belki. Bu üçünü bile alsanız e, işin rengi çok değişir Galatasaray'da.
Fark eder.
Ama benim e, çekincem şu açıkçası, e, Galatasaray tarafında yani artık aralığın sonu geliyor. E, zaten transfer sezonu galiba on gün sonra bitiyor. E,
Gelecek hafta sonu bitiyor pazar akşamı.
heh, aynen öyle işte.
Şubat, iki Şubat'tan bitiyor.
O, o, on gün sonra evet. Yani artık bir şeylerin en azından hani ha geldi ha gelecek pozisyonunda bile değil şu anda e, hiçbir oyuncu. E, sanki böyle Galatasaray yönetimi daha önce çünkü bunlar olmuştu. Hani İbrahimovic ismi hatırlıyorsunuz ortaya atılmıştı. Büyük beklentiler. Ondan sonra gelmedi. İşte Dubai'ye gitmişti zamanında Alan, e, Pato transfer olmadı. Sonra Cagney aldılar. Sanki böyle bir fırsat transferi tekrar Galatasaray yönetimi bekliyormuş gibi geliyor bana. Bu isimler dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor.
Basri biliyorsun biz pazar günü şeyle oynuyoruz, e, Malatya'yla e, deplasmanda.
Hı hı.
Ondan sonra bir hafta ara var. Gelecek e, maçlar hemen bir hafta sonra başlıyor. İlk deplasmanımız da Antep maçı biliyorsunuz.
Hı hı.
Zor maç.
Evet.
E, bence işte bu Malatya maçından sonra bu transferlerin ben pazartesi salı açıklanacağını düşünüyorum.
Yani inşallah benim açıkçası ciddi e, şeylerim var, çekincelerim var. E, acaba bu isimler var.
Ya çünkü
Birileri alınacak, o kesin. Birileri gelecek ama Sörloth mu olur, İrfan mı olur?
evet. Galatasaray'ın ilk üç maçını biliyorsunuz. Yani bu transferlerin ya şimdi Antep'e gidiyoruz. Galatasaray açısından konuşuyorum. Antep'e gidiyor. Geliyor içeride Başakşehir'le oynuyor. Sonra Fener deplasmanı. Ya bu üç maç çok önemli.
Evet. Tabii yani bu düğüm, düğüm çözülecek Galatasaray'dan belki.
Evet. Evet.
Evet. E, artık haftaya göreceğiz. Yani büyük ihtimal Malatya maçından sonra belki o maça kadar bile bir şeyler e, en azından renk e, verir.
Yok ben zannetmiyorum. Malatya maçına kadar isim ben zannetmiyorum olacağını ama Malatya Spor maçından sonra açıklanır.
Belki bu, onu da belirtelim.
Ben öyle düşünüyorum.
Bu e, Galatasaray'la şu anda e, beş puanda fark Fener Beşiktaş arasında ikiye indirdi bu galibiyetle. Yarın ikisinin maçı var. Eğer ki yani bu deplasmanlardan ikisi de puan kaybetmeden çıkarlarsa ve sonra Galatasaray Malatya'ya gidiyor. Orada bir ters bir skor olursa Galatasaray adına yani beş puanlık fark bir anda yedi veya sekize çıkar. E, iki takım olacak önünüzde. Ve dediğin gibi Murat, sonra iki hafta, üç hafta sonra da Fenerbahçe deplasmanına gidiyorsun. Yani Galatasaray için hakikaten çok kritik bir dört beş güne giriliyor. Ee, Yani Malatya maçı sandığımızdan daha da üç puandan daha önemli olacak bence.
Ama o, o da öyle ama e, mesela Fenerbahçe'nin de ikinci hafta Hatay deplasmanı var. Sonra içeride Galatasaray. Fener açısından da riskli iki maç var ama.
Yok, demek istediğim iki takım var ya Galatasaray'ın önünde. O yüzden önemli.
Evet.
Yani ikisini birden bu sefer yakalamanız gerekecek.
Anladım.
O, o zorluk tabii. Zor, e, daha önce Fener'den biliyoruz.
Ya tabii Galatasaray'ın ilk beş maç yani devamında Galatasaray Alanya ile de oynuyor. Alanya deplasmanı var.
Doğru tabii o da.
Yani öyle bakarsanız yani çok beş hafta çok zor maçı Galatasaray'ın.
Evet. Ee, göreceğiz. dört beş günümüz kaldı.
Yani ben şunu da mesela hiç söylemiyoruz.
Arkadaşlar.
Bence yarınki maçlara gelirsek de ben Beşiktaş'ın e, Karagümrük maçında e, beraberlik Beşiktaş için iyi skor ben e, tahminim berabere biter ama bir takım yenerse de bence Karagümrük yenecek Beşiktaş'ı. Ben öyle düşünüyorum. Olimpiyat stadında oynanıyor biliyorsunuz.
Evet.
Rüzgarlı daymış yarın İstanbul. Oranın sorununu biliyorsunuz. Sıkıntılı bir maç olacak.
Hı hı.
Sivas maçında da ben beraberlik gibi düşünüyorum ama alırsa da Fener alır gibi geliyor içime.
Bence iki takım da berabere kalırsa iyi skor olur. İki takım için de önemli deplasmanlar.
Ben Sivas maçı için ağırlıklı berabere düşünüyorum. Ama kime giderse de ben Fener'e gider gibi içimden öyle geliyor bilmiyorum ama Fener alır gibi geliyor ama tahminim berabere bitecek o maçta.
Evet. Yarın göreceğiz. Ee, arkadaşlar teşekkürler bugün yorumlarınız için. Yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.